Ben Eylül. Bugün sizlerle birlikte harika bir eğlence bizi bekliyor. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Şimdi oyun açıyoruz. Ee, böyle kaldı karakterim. Bunu da e, şey yapacağız. Kaydedelim. Hemen değiştiriyoruz. Tamam. Hmm. Her yer çok güzel olmuş arkadaşlar yeni güncellemede. Baksanıza buraya deniz gelmişler. Ama burası biraz komik olmuş. Baksana yumurtalar var. Hemen yiyelim buradan. <laughs> Yani çok komik olmuş. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi e, yeni gelen güncellemede kıyafetlere, kıyafetlere bakacağız. Ee, bunun şeyini beğendim. Yani güzel olmuş. Sevdim yani. Şunun ağzındaki ekmek çok güzel. Şu evimi tamamen değiştirdim. Nasıl olmuş şimdi göstereceğim. Ben şöyle gidelim. Kısa yoldan. Bu evimi size tanıtacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar burada Özgüç T V'nin videosunu izliyorsunuz. Çok güzel. Sonra burada halılara oturabiliyorsunuz. Burada kapının açılmasını bekliyoruz. Burası odamız. Şöyle oturma odaları var. Oturma yerleri var. Şöyle aynamız var falan. Burası konfetilerle karşılıyoruz. Evimize gelmek istiyorsanız buradaki P K X D'deki. Burada evcil hayvanımızı e, duş aldırabiliyorsunuz. Yemek yedirebiliyorsunuz falan. Burada yemek yiyoruz böyle. Ee, sonra buraya dans partisi yapmamız gerekiyor herhalde. Yani burayı yapmam gerekiyordu ama mutfak olmadığı için evde biraz e, şey e, küçük. O yüzden yapamadım. Şuraya falan yapabilirim.
Bir şey sorayım, ne alaka bu? Ne alaka? Yanındaki şey ne? Yoldaş. Ama şimdi e, şey yapacağım. Hmm, nerede? Yoldaşımıza özellik. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şu an ne yapacağım? Ee, size şeylerimi göstereceğim. Sırt çantamı göstereceğim. İlk olarak bir burgerimiz <laughs> var. Sırt çantasına koydum. Gitarlarımız var böyle. Şöyle direkt göstereyim size. Testlerimi de göstereceğim. Şöyle. Tavuklarım var. En sevdiğim hayvan tavuk. Pardon. on bir tane tavuğum var. Böyle. Arkadaşlar, şu an ne yapacağız? Ne almış mıydık? Almışız. Hemen şimdi aldım. O zaman şu an videoyu bitirmem gerekiyor. Ee, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve Dora P K X D kanalına abone olmayı unutmayın. Çok yakında daha eğlenceli videolar gelecek. Hoşçakalın.